Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda 2020 yılı kesin hesapları ve 2022 yılı merkezi yönetim bütçesini görüşüyor. Şöyle bir bakıyorum medyada ne kadar yer alıyor, ne kadar ilgi topluyor diye. Hemen hemen hiç kimse ilgilenmiyor. Türkiye'de işte 1 trilyon 750 milyar TL'lik bütçe, bu sizden toplanacak vergiler, bu vergilerin nerede nasıl harcanacağına karar veriliyor Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda. Ama maalesef medya ilgili değil, gazeteciler ilgili değil, vatandaş haber alma özgürlüğü maalesef elinden alınmış durumda. Tabii tek tek siz gazetecilerle ilgili bir şey söylemiyorum. Bu işin patronlarıyla ilgili söylüyorum. Bu işi kontrol edenlerle ilgili söylüyorum. Artık basın dediğimiz şey demokrasilerde halkın haber alma özgürlüğünün en önemli araçları, vazgeçilmezi olan basın bugün basın olmaktan, halkın haber alma özgürlüğünün aracı olmaktan çıkmıştır. İktidarların, güçlülerin, patronların yönetim aracı haline dönmüştür maalesef. Maalesef, üzülerek ifade ediyorum. O nedenle kimse bütçeden söz etmiyor. Ben mesela bir rakamdan söz edeyim. Bakalım ilgi çekecek mi? 2022 yılı merkezi yönetim bütçesinde sosyal yardımlara 104 milyar TL ayrılmış değerli arkadaşlar. İki rakamla bunu karşılaştıralım. Faize 240 milyar TL ayrılmış. Faiz, yani devlet zenginlerden borç almış. Bunun faizi olarak 2022 yılında 240 milyar TL ödeyecek. Bu zenginlere başka bir şey daha yapacak bu devlet, bu hükümet. O da şu, 338 milyar TL vergi, bu zenginlerden vergi almaktan vazgeçecek. Bütçede vergi masrafları diye bir kalem var ve bu kalemde de 338 milyar TL yazıyor. Değişik sebeplerden dolayı patronlardan kurumlar vergisi almak ya da başka kalemlerden vergi almaktan vazgeçecek. 338 milyar TL. Böyle bir bütçe bu bütçe. Yani zenginden alıp fakiri dağıtan değil, tam tersi geniş halk kitlelerinden, yoksullardan alıp, çünkü gelirlerinde bütçenin gelir kalemine baktığınızda önemli bir kısmını dolaylı vergiler teşkil ediyor değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, değerli gazeteciler.
Dolaylı vergi demek herkesten, garibandan, zenginden, fakirden, herkesten, işte su içenden, ekmek alandan, hatta ekmek 2 lira pahalıdır diye bir gün sonraki ekmeği bayat ekmek alandan da dolaylı vergiler ÖTV, KDV alınıyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu vergi, bu bütçe aslında fakirden, fukaradan, geniş halk kitlelerinden alıp bunu zenginlere aktaran, sadece vermiş olduğum iki kalemde de açıkça görüldüğü gibi bir bütçe. Ne var ki bu bütçe üzerinden hiç kimse ilgilenmiyor. Bütçe görüşmelerinin yayınlanması bile yasak. Bütçe Komisyonu Başkanı böyle bir yasak koyuyor, çekimi yasaklamış durumda. Biz bunları konuşmuyoruz, medya bunları konuşmuyor. Bunun yerine ne konuşuyor? İşte Lütfü Türkan filana şöyle demiş. Evet, tabii önemli <laughs> konular bunlar. Başka ne konuşuluyor? İşte bir takım spekülasyonlar. CHP'nin ya da Millet İttifakı'nın adayı kim olacak? Ya seçim daha dur kardeşim, 1,5 sene var diyorsunuz. İşte 1,5 seneden fazla zaman var diyorsunuz. Seçim bir başlasın, aday çıkacak tabii. Ama bunları konuşuluyor. Dün önemli bir konu, bu spekülasyonlar arasında önemli bir konu görüşüldü. Bu sebepten dolayı Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. O da şuydu, Cumhurbaşkanı <laughs> 10 Kasım törenlerinde konuşuyor olmasına rağmen, tabii onun için nerede siyaset, cenazede de siyaset yapar, taziyede de siyaset yapar, bayramda da yapar, şehit cenazesinde de yapar, üstü böyle şeyin üzerine dayatır elini, tabutun üzerine elini dayatır. Çünkü şehit cenazeleriyle geçinen bir ekip Cumhur İttifakı. Şehit cenazeleri üzerinden siyaset yapan bir ekip. Orada da siyaset yapıyor. 10 Kasım'da da yaptı ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bazı ülkelerin büyükelçilerine yazmış olduğu mektubu kendisini ve hükümeti Türkiye'ye yabancılara şikayet ediyor, yabancılara ispiyonluyor, hain main filan demeye getirdi değerli arkadaşlarım. Konu neydi? Sayın Genel Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu ne demişti? Şunu demişti. Elçilere mektup yazdı. Mektupta diyor ki şu Kanal İstanbul'la ilgili kredi vermesin sizin firmalarınız. Eğer kredi verirlerse bu kredileri geri ödemeyeceğiz. Bunu bilin. Yarın efendim şöyleydi, böyleydi filan demeyin. Değerli arkadaşlarım, bu kamu özel o işbirliği çok netameli bir konudur, çok tartışmalı bir konudur, çok tiksindirici bir konudur, çok gayrimeşru bir konudur. Bakın, bunların keşfettiği kamu özel ortaklığı şöyle bir şeydir. Bugüne kadar 70 milyar dolar civarında bir yatırım anlaşması yaptılar, ihalesi yaptılar. 70 milyar dolar. Neye karşılık? 156 milyar dolara karşılık yaptılar. Ne demek bu? Bu şu demek, İş adamlarına, işte yabancı konsorsiyumlara, ortaklar olan iş adamlarına, değişik bankalardan kredi alarak Türkiye'de 77 milyar dolarlık yatırım yapacaklar. Şehir hastanelerinden havaalanlarına, yollardan tünellere, köprülere. Onlara 156 milyar dolarlık garanti veriliyor geleceğe doğru. 77 milyar doları 156 milyar karşılığında alıyoruz. Peki Kanal İstanbul'un maliyeti nedir değerli arkadaşlarım? Bu konuyla ilgili de çok değişik tartışmalar var. Şu anda açıp bakarsanız Ulaştırma Bakanlığı'nın sitesine 15 milyar dolara mal olacağı yazılıyor. Ama aynı bakanlığın, Ulaştırma Bakanı sanıyorum 2019'da 20 milyar dolara mal olacağını söylemişti. Bu ülkede bu işi çok iyi bilen bir öğretim üyesi Uğur Emek, Profesör Uğur Emek oturmuş hesaplamış. Bu hesapları en iyi yapanlardan bir tanesidir. Vermiş olduğu rakam 60 milyar dolar değerli arkadaşlarım. 480 o zamanın şeyiyle milyar TL, 60 milyar dolar. 60 milyar dolara mal olacak. Geleceğe ne kadar garanti vereceğiz belli değil. En azından 150 milyar dolar bir gelecek. Ne? Sadece gemilerin geçmesi garantisi mi vereceğiz? Belli değil. Orada bir sürü işler olacak. Arsalar olacak, rantlar olacak. Neylerin garantisini vereceğiz belli değil. Şimdi değerli arkadaşlarım, biz diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz diyoruz ki Sayın Genel Başkanımızın mektubunda da var. Bu alışverişlerden doğan borçlar tiksindirici borçlardır. Bu işler milletin menfaatini, dünyada tiksindirici borç diye bir kavram var. Gayrimeşru borç. Yeni gelen idareler bu borçları reddetme hakları var. Uluslararası mahkemeler bu konuda kararlar vermişlerdir. Bu borçların oluşmasında milletin menfaati, kamu menfaati yoktur. Bu borçlar kişisel çıkarlar için bu şekildeki borç altına girmişlerdir önceki yöneticiler. Ve bu durumdan kredi verenler haberdardır. Bakın nasıl anlaşma yapıyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunlarla. Genel müdürlükler falan anlaşma yapıyordu, bağlı genel müdürlükler. Bunu kabul etmedi uluslararası kreditörler. Dediler ki bakanlığın kendisi yapacak, bunun için kanun çıkardık. Nasıl anlaşmalar bunlar? Sadece gelir garantisi vermiyor. Hastanede hasta garantisi, tetkik garantisi, havaalanında yolcu garantisi değil sadece verilen. İşte Kanal İstanbul'da gemi garantisi falan değil. Başka garantiler de veriliyor ve bu garantilerin en önemlisi alınan krediye hazine kefil oluyor. Ödemese ben ödeyeceğim diyor.
Böyle krediler var mı? Var. Bunu kreditörler, parayı verenler biliyor mu? Biliyor. Dolayısıyla danışıklı dövüştür. Bu tiksindirici, mide bulandırıcı borçtur. Bu ilişkiler tiksindirici, mide bulandırıcı ilişkilerdir değerli arkadaşlarım. Sayın Genel Başkan devri sapık yaratmayacağız diyor. Yani siyaseten iktidara geldiği zaman Millet İttifakı kimseye hesap sormayacak diyor. Ama bu mide bulandırıcı ilişkilerin hesabı bu ülkede sorulacaktır. Kim ne alıyor? Nedir arkadaşlar İstanbul 15-16 milyonu kaldıramazken 5 milyonluk yeni kent yapacağız. İşte Kanal İstanbul'un iki tarafında. Nedir bu? Bu beton aşkıdır. Aslında beton aşkı değil, para aşkıdır, para. Yani tapılan para, yeşile tapılıyor. Para, dolar aşkıdır bu. Bunun için yapıyorlar bunları. Bu borçlar tiksindirici borçlardır. Genel Başkan doğru bir şey yapmıştır. Ön kesiyor Genel Başkan. Bu milletin 60-70 milyar doları geri ödeme dediğimiz zaman en az 150 milyar dolarını kurtarma çabasıdır. Sadece 150 milyar doları mı değil, dolarını mı arkadaşlar? Hayır. Bu İstanbul'un suyunu kurtarmaktır. İstanbul'un çevresini kurtarmaktır. Marmara Denizi'ni kurtarmaktır. Karadeniz'ini kurtarmaktır. Böyle bir şey yapıyor Genel Başkan. Bunu neyle suçluyor? Efendim bizi yabancılara gammazlıyor. Yabancılara gammazlama işini Tayyip Erdoğan kendisi biliyor. Bakın ben o siyasette bulundum. İşte partilerimiz kapatıldığı zaman her birimiz, ben de gittim. İşte Avrupalarda, işte Brüksel'lerde dolaştık. Avrupa Birliği koridorlarında, işte Almanya, Fransa parlamentosunda, Almanya'da, Birleşmiş Milletler'de her yerde partilerimizi kapatıyorlar. Bana siyaset yasağı verdiler. Herkese şikayet etti, herkese. Ve içerideki vesayet merkezlerini dışarıdaki vesayet merkezlerini bastırdı. Kendisi biliyor bu işi. Dolayısıyla Sayın Genel Başkan yaptığı ülkeyi dışarıya ispiyonlamak filan değildir. Tam tersi bu milletin 150 milyar dolarını kurtarma için ön kesmedir. Bu tiksindirici borçlar, bu gayrimeşru borçları evet ödemeyeceğiz ve bu tiksindirici ilişkilere girenlerden de hesap soracağız değerli arkadaşlar. Teşekkür ederim. Başka bir soru yok herhalde.